Amerika demişken uzun zamandır kripto dünyasına baktığımız zaman Amerika merkezli bir dominasyonun söz konusu olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada güç dengeleri değişecek mi?
Güç dengeleri şu anda zaten Amerika ile Çin arasında bir güç savaşı var.
Hı hı.
İkisi de finansal olarak dünyanın <laughs> en borçlu iki ülkesi. Finansal güçleri de çok fazla. Bu aradaki dengede kim başarılı olacak bunu kestirmek çok zor. Bankalarda insanlar kriptolarını saklayabilecek.
Kripto varlıklar ne zaman miras sistemine entegre olacak şekilde resmileşir?
Başka bir ülkede bankaya gittiğinizde bizdeki hizmeti bulamıyorsunuz açıkçası. Biz o yüzden kriptoda da daha iyi olacağız.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz WhiteBIT Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Emre Yetişkin olacak. Emre Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Tabii yine sizle birlikte e, kripto dünyasında neler yaşanıyor? Tabii şu sıralar inişli çıkışlı bir seyir görüyoruz. Kripto takipçisi insanlar bu gidişatın nasıl olacağını merak ediyor. Ama öncesinde şunu sormak istiyorum size. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğini yorumlayacak olursanız kripto piyasası e, nasıl şekilleniyor? Tabii burada sizi şaşırtan ya da bu nasıl oldu diyeceğiniz olaylar oldu mu ki mutlaka olmuştur diye düşünüyorum. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Kripto sektörünün zaten belli bir kendi içerisinde yaşadığı belli e, tarihsel etkiler var. Ama tabii dünyada gelişen e, finansal anlamda önemli olaylar her sektörü etkilediği gibi kripto sektörünü de etkiliyor. Kripto sektörü daha hareketli olduğu için kripto sektöründekiler daha büyük bir dalgayla karşılaşıyor.
Evet.
Yani e, mevcut sistemde duran yatırımcılar bir geminin içerisindeyse kriptocular <laughs> biraz daha kay- kayığın içerisinde.
Evet, maalesef.
Yani o dalgada daha çok etki görüyorlar.
Etkileniyor.
Ama tabii her dalganın inişi ve çıkışı var yani bu işi e, öyle gözlemlemek lazım.
Hı hı.
İsterse bir insan daha stabil bir şekilde de yatırım yapabilir. İsterse daha hareketli bir piyasada da yatırım yapabilir. Burada önemli olan yatırımın amacı.
Hı hı.
Amacınız olduğu sürece şaşmazsınız.
Evet.
Amacınız yoksa o zaman yani artık o anki psikolojiniz, o anki haberleri nasıl değerlendirdiğiniz, o an nasıl bir durum içerisinde olduğunuz bu sefer o devreye giriyor.
Hı hı.
İşte biz onun hareket etmesini istemiyoruz aslında.
Hı.
Biz daha böyle disiplinli bir işlem yapmak istiyoruz. Disiplinli olarak bu işi yapanlar her türlü avantaj sağlıyor. Disiplinli olmayanlar, psikolojiye kalanlar, onlar mağdur oluyor.
Tabii ki daha planlı, stratejik ilerlemek gerekiyor burada.
Evet.
Şimdi gelelim Trump'a. Trump'ın kripto ile ilgili aslında izlediği yol zaman zaman destek gördü, zaman zaman eleştiriler aldı. Önceki programımızda da sizle bunu konuşmuştuk. Peki şu an için Trump'ın aldığı bu yolla, süreçle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tahmin ettiğimizden biraz daha hareketli girdi. Ee, özellikle finans e, kısmına çok hareketli girdi. Bu tariflerle ilgili yaptığı işlemler e, bütün finans sektörünü etkiledi açıkçası.
Hı hı.
Bazıları onayladı, bazıları onaylamadı. Hala bir e, itişme var. Ama bu e, bir pazarlık şekline dönüştürdü. Yani bunu Amerika'yı daha güçlü yapmak için başvurduğunu gözlemliyoruz ve hep bunu lanse ediyor. Daha güçlü Amerika, büyük Amerika, güçlü Amerika. Okey, güzel. Ama e, dünyanın da bir finansal açıdan bir stabilitesi var.
Evet.
Yani e, bir ülke başka bir ülkeye bir ürün ihraç ederken ne kadar vergi vereceği çok önemli tabii ki. Ya da bir yatırımcı bir yatırımını yaparken nerede e, fabrikasını inşa edeceği çok önemli. Bu da tabii ki finansal sektörü çok derinden etkiliyor. Ve e, kriptolara dönecek olursak aslında ilk gelmeden önce söylediklerinin birebir aynısını yaptı, hatta fazlasını yaptı.
Hı hı.
Çünkü Beyaz Saray'da bir etkinlik yaptı. Kripto etkinliği.
Evet.
Bunun peşine gitti, başka bir etkinliğe katıldı. S E C Başkanı Gary Gensler çok kriptoya karşı biraz negatif duruyordu. Tam tersi pozitif olan Paul Atkins'i getirdi ve şu anda kriptonun önünde duran bütün engelleri kaldırmasını gerektiğini söyledi ve davalar bir, birer birer düştü.
Hı hı.
Yani kripto hakkında şu anda herhangi bir dava yok. Bu aslında çok olumlu bir şey. Yani Amerika'nın, Amerika Başkanı'nın kriptonun önünü açıyor olması, bankalara stable coin yaratma imkanı gibi bir fikir sunması çok muazzam bir şey. Bu normal döngünün dışında bir şey. Biz kriptocular böyle bir şey beklemiyordu açıkçası. Yani bir başkan gelsin, büyük bir devletin başkanı ve kriptoya bu kadar destek versin, gitsin kendi coin'ini çıkarsın, hanımının coin'ini çıkarsın.
Hı hı.
Böyle bir şey beklemiyordu. <laughs> Aslında o biraz negatifti ama bir taraftan da pozitifti. Yani şöyle algılayabiliriz. Alıp mağdur olanlar için tabii ki negatif. Ama böyle şeylerin yapılabileceğini başkanın kendini göstermesi, bu kadar işin içinde olması, kendi daha önceden N F T'lerinin olması, diğer kripto firmalarıyla işte Amerika'daki kripto firmaların yöneticileriyle görüşmesi, onların fikirlerini alması aslında kripto sektörü için çok olumlu.
Hı hı.
Bunların hepsini olmasaydı da biz şöyle bir şey görecektik. Zaten e, iki bin yirmi dört Nisan ayında Bitcoin halving yaşandı, ödül yarılanması ve daha önceki halving dönemlerine baktığımızda iki bin yirmi iki bin on altı, dört yılda bir oluyor biliyorsunuz. Her halving'den yaklaşık beş yüz beş yüz elli gün sonra all time high denilen Bitcoin'in en yüksek seviyeleri görülüyor. Biz bu dönemden bugün itibariyle yaklaşık bir üç yüz elli gün geçti. Yani halving'den sonra üç yüz elli gün geçti. Demek ki biz bu pozitif şeyleri yaşamamış olsaydık, kurumsal girişler olmasaydı, Bitcoin kendi döngüsünde devam etseydi, halving'den sonra gene all time high'ları artık iki bin yirmi altı yılı içerisinde görmüş olacaktık. Ama şu anki durum biraz dengeler değişti açıkçası.
Hı hı.
Yani bunu açık bir şekilde söylemek lazım. Eski döngüyü artık Bitcoin'den beklemek bu olan biten her şeye göz ardı etmektir. Ve olan şeylerin hepsi olumlu. S E C başkanı değişti. Amerika kripto rezervi tutmak istediğini, Bitcoin rezervi tutmak istediğini açıkladı. Elindeki Bitcoin'leri satmayacağını açıkladı. Daha önce Bitcoin'leri satmasaydı ne kadar kar edeceğini açıkladı. Buna karşılık Çin, onlar da e, kripto rezervi tutabileceklerinden bahsetti. Bankaların stablecoin çıkarması e, ve Amerikan bankalarının bu stable coin'lerin oradan akan paranın tekrardan Bitcoin'e gelecek olması, Michael Saylor'ın sürekli Bitcoin alması, şu anda beş yüz bini geçti. Bunun haricinde BlackRock'ın sürekli Bitcoin alması, E T F'lerin çıkması ve bu E T F'lerin yani hisse senedi olarak alınmalarının kurumsal firmalar tarafından başlaması, bunlar muazzam şeyler. Yani birden çok büyük hareketler görebiliriz. Döngüde farklı tarihler görebiliriz.
Ne gibi mesela, biraz daha açacaksanız eğer?
Şimdi aslında bu işin en güvenli bir şekilde analizi şöyle yapılabilir. Dünya üzerinde global para likiditesi var.
Hı hı.
Bu global para likiditesi, yani küresel para likiditesi kripto pazarına para giriyor. Eğer para piyasadan çekiliyorsa, riskli bir durumlar söz konusuysa o zaman kriptodan da para çıkıyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kendi ev ekonominizi yapıyorsunuz ve önünüzde bir belirsizlikler var. Ama yapmak istediğinizde bazı yatırımlar var. Belirsizlik varken yatırım yapmak istemeyeceksinizdir. Ya da soru işaretine düşeceksinizdir ya da riske gireceksinizdir yaparak. Ama her şey stabil. Noktası virgülüne işliyor. Önünüzde çok açık bir plan var ve yapmak istediğim bir yatırım var. O zaman yatırımı yapmak tabii ki daha kolay oluyor. Kripto pazarı da, yani bunu tabii bir kişiden bahsediyorum şu anda ama genele vurduğunuzda bütün dünya, işte şu anda ne kadar kripto yatırımcısı varsa herkes bunu düşünüyor. Yani ortada bir savaş varsa, belirsizlik varsa, finansal bir e, daralmaya gidilecekse, işte resesyon gibi bir durumla karşılaşılacaksa dünyadaki bütün paralar çekiliyor, güvenli artık gördükleri limanlara gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tam tersi bir durum varsa, ekstra para varsa, paralar basılıyorsa, insanlara krediler veriliyorsa, bu kredilerle bir şeyler, yatırımlar yapılabiliyorsa o zaman ilk e, hedefte kripto var.
Hı hı.
İşte biz ne zaman ki bunu göreceğiz, o zaman herkes e, yükselişleri görecek. Ama ben kriptoya, özellikle Bitcoin'e dolar karşılığı ya da Türk lirası karşılığı ya da başka bir e, para birimi karşılığı bakmayı çok tercih etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü Bitcoin zaten kendi içerisinde adediyle önemli. Yani sizin ne kadar Bitcoin'iniz varsa siz ileride bununla değerlendirileceksiniz. Bunun para karşılığıyla değerlendirilmeyeceksiniz. Çünkü Bitcoin farklı farklı ülkelerde artık ödeme aracı da. Yani siz şimdi bir şeyi ödeyebiliyorsunuz.
Evet.
Bir şey zaten paranın e, amacı bu, transfer. Ama siz bu transferi zaten tuttuğunuz varlıkla da yapabiliyorsunuz ya da o varlığın türeviyle yapabiliyorsunuz. Siz artık bunun para karşılığını önemsemezsiniz ki. Yani belli bir yerden sonra onun adedi daha önemli olacak.
Bu tabii ki kısa vadeli bir bakış açısı değil. Bu çok uzun vadeli bir bakış açısı. Bütün dünyada her yerin odaklanması, her iş kurumun odaklanması, hepsinin bu e, alımları, satımları kripto üzerinden yapması, bu çok uzun vadeli bir şey. Ama olacak. Öyle bir güzelliği var. O yüzden çok da endişelenmesinler. Sadece kendi sermayeleriyle ilgili güzel bir planlama yapmaları gerekiyor.
Evet. Şimdi, e, Amerika demişken uzun zamandır kripto dünyasına baktığımız zaman Amerika merkezli bir dominasyonun söz konusu olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada güç dengeleri değişecek mi sizce ilerleyen süreçlerde?
Güç dengeleri şu anda zaten Amerika ile Çin arasında bir güç savaşı var.
Hı hı.
İkisi de finansal olarak dünyanın <laughs> en borçlu iki ülkesi.
Evet.
Ama finansal güçleri de çok fazla. Bu aradaki dengede kim başarılı olacak bunu kestirmek çok zor. Öyle ki yani her yapılan işlemde nasıl işte bu daha önce nükleer silahlanmada da oldu, uzaya çıkmada da oldu. Yani hep bir hep bir yarış söz konusu dünyada bazı ülkeler arası biliyorsunuz.
Evet.
Kriptoda da bu yarış olacak tabii ki. Yani bunu Amerika'ya öyle tamam siz kriptoyu alın her şeyi yapın demeyecekler yani. Buna bir karşı duruş tabii ki olacak. Herkes kendi önlemini tabii ki alacak. Çünkü şu anda konuştuğumuz şey geleceğin transfer aracından bahsediyoruz ya da geleceğin saklama aracından bahsediyoruz. Şu anda Fort Knox'un, yani bu Amerika'da altınların tutulduğu yerin dijital versiyonu olarak Bitcoin görülüyor artık. Böyle bir durumdayken altını nasıl ülkeler paylaşamadı, altın rezervi tutmak istedi? Bitcoin için de aynısı geçerli. Ki Bitcoin biraz daha hani kolay bir şekilde altına nazaran yönetilebilir bir şekilde elde edilebilir.
Bu konuyla ilgili sorularım olacak ilerleyen dakikalarda ama Türkiye açısından da değerlendirelim istiyorum.
Evet. <laughs>
Kripto dünyasında Türkiye bölgesel bir merkez konumuna ulaşabilir mi?
Biz o konumdayız açıkçası.
Şu an o konumda mıyız?
Biz o konumdayız. Yani biz lojistik olarak dünyanın merkezindeyiz. Hatta İstanbul tam ortası.
Hı hı.
Yani dünyanın ortasını birisi iğne atsa İstanbul'da birinin ayağına düşer. <laughs> O yüzden biz merkezdeyiz.
<laughs>
Ve bunu regüle ediyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Biz hiç buna dokunmasaydık, hiç regüle etmeseydik, hiç burada platformlar olmasaydı, banka platform ilişkileri olmasaydı, hükümet bu konuya tamamen uzak dursaydı bu kadar rahat konuşamazdım.
Hı hı.
Ama şu anda zaten biz iki bin yirmi beş yılı içerisinde seksene yakın başvuru oldu. Platformlar lisanslanacak.
Hı hı.
Bunu e, Sermaye Piyasası Kurulu e, yönetiyor. MASAK gene kontrolde. TÜBİTAK bunun teknik tarafında. Biz bunlar için yapılması gereken hareketleri başlattık, yapıyoruz. Bu yıl içerisinde de bitecek ve bankalarda insanlar kriptolarını saklayabilecek.
Evet.
Yani artık soğuk cüzdanda mı dursun, ay e, anahtarını kaybettim, platforma verirsem e, bu adam kaçar mı gider mi? Böyle kaygılar olmayacak. Ben Bitcoin tutmak istiyorum. Ama ben e, alıştım, bir tane banka var. Oradaki e, şube müdürünü de tanıyorum. Aram iyi, ona güveniyorum. O şubeyle çalışmak istiyorum, o bankayla çalışmak istiyorum. Artık insanlar bunu seçebilecek. Yani bankayla da tutma opsiyonunu seçebilecek.
Peki merak ettiğim bir konu da var. Şimdi e, baktığımız zaman iki bin yirmi sonrası kriptoya başlayan, kripto ile ilgilenen kişiler ve iki bin on yedi öncesi e, kripto ile ilgilenen kişiler arasındaki fark nedir sizce? Ve tabii e, siz de bu alanda uzmansınız. Sizin e, bu yıllar içerisinde e, hani edindiğiniz deneyimler, tecrübeler, hani bunları harmanlayarak diyeyim bir yorumda bulunabilir misiniz?
Tabii. iki bin on yedi öncesi, yani iki bin on yedi hatta ilk başlangıcından da alabiliriz. E, bu regülasyonlar başlayana kadar daha merkeziyetsiz, daha bu konulara yatırım gözüyle bakmayan, daha çok burada bir ürün çıkarmak, bir ideoloji peşinde koşan e, ve ya bu platformları yaratan ya bu projeleri yaratan insanlar çoktu.
Hı hı.
Ama e, sonu belli değildi. Yani iki bin, ben iki bin on dokuzda girdim. iki bin on dokuzda bile hani daha ortada hiçbir kurumsal hamle doğru düzgün yoktu. O zaman belki önü kesilebilirdi regülasyonlar başlamasaydı ya da çok büyük oyuncular devreye girmeseydi ve ülkeler bunu tamamen engellemeye çalışsaydı belki şu anki durumda olmazdık ama tam tersi oldu. Ülkeler devreye girdi, kurumlar devreye girdi, bankalar devreye girdi ve belki daha uzun sürede geçilecek bir aşama daha kısa sürede geçildi.
Evet.
Aslında onun hızlanmasını yaşıyoruz. Yani zaten merkeziyetsiz olarak bir şeyin e, insandan insana geçmesi, dağılması, bu artık organik bir büyüme. E, kim kabul eder, kim etmez. Bankalar devreye girmezse, ülkeler engellerse bazı insanlar sıkılıp uzak durabilir. Bazı insanlar riski görebilirdi. Ama tam tersi oldu. Yani biz şu anda Türk lirasını platformlara atabiliyoruz.
Hı hı.
Çok rahat bir şekilde. yedi yirmi dört işlem yapabiliyorsunuz. Normalde biliyorsunuz hisse senedinde yedi yirmi dört işlem yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Ve burada elinizin altında bir uygulamada hemen işlem yapabiliyorsunuz. Yapmak istediğiniz şeyleri anlık olarak, çünkü bu piyasalar çok hareketli piyasalar. Siz doğru zamanda doğru yerde işlem yapamazsanız o zaman e, istediğiniz sonuca ulaşamayabilirsiniz.
Sonucu alamayabilir.
Ama burası çok hızlı, çok inovatif, çok fazla teknolojisi olan ve bunu bankalara ve farklı farklı projelere, kurumlara da sunabilen bir e, yapı. Aradaki kitlede şöyle bir fark var. Artık iki bin yirmiden sonra hedge fundlar, bu yatırım fonları da girdiği için artık yatırımcılar devrede. Yani BlackRock devrede ve bir sürü burada ülkeler, rezervler söz konusu. Artık bu farklı bir yola doğru gitti. O zamanlar biraz daha merkeziyetsiz, Ne kadar e, ölçeklenebileceği, gelişebileceği çok da öngörülemeyen bir pozisyondaydı. Ama iki bin yirmiden sonra artık yatırımcılar adım atmak zorunda kaldı. Çünkü gözlerin önünde bir e, <laughs> değişim yaşanıyor.
Evet.
Dediler ki yani bu değişimin içinde olmamız lazım. Yani doğru. Evet, paranın enflasyonu var. Evet, parayı çok bastık. Altına e, göre basmadık, orantısız bastık. E, dünya arasında, ülkeler arasında dinamiklerde sorunlar var. Borçlarımız var. Kendileri artık bunları düşünmeye başladılar. Şu anda Amerika, Çin güçlü diyoruz ama en fazla borcu onlar sahip. Japonya, Amerika, Çin. Bunlar güçlü devletler ama dünyadaki en büyük borç onların. Buradaki para sistemi borç sistemi. Yani para basılırken borç üzerine kuruluyor. Ama Bitcoin basılırken borç üzerine kurulmuyor. Aradaki fark o. Yani eski döngü tamamen ortadan kalktı. Borç sistemi ortadan kalktı. Artık borçsuz bir hayat yaşayacağız. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Peki şunu da sormak istiyorum size. Aslında bir önceki röportajımızda da çok değinmiştik. Bir kripto yatırımcısı yatırımını yaparken her zaman planlı ve stratejik davranmalı. Ben çok zengin olacağım, çok para kazanacağım, bu çok iyi taktiklerle ilerleyeceğim düşüncesiyle giren insanlar maalesef buradan üzüntüyle ayrılıyor demiştik.
Evet. Evet.
Peki bunları göz önünde bulundurursak eğer Türkiye'deki okur, yani kripto okur yazarlığı hangi seviyede, ne kadar aslında bilinçliyiz ve doğru yatırımlar yapıyoruz?
Şu anda Amerika seviyesinde değiliz tabii ki. Oradaki durum biraz daha farklı. Biz e, Bitcoin'i rezerv tutacağımızı <laughs> ilan etmedik. Ya da e, fonlarımız, hisse senedi olarak alımlarımız, satımlarımız yok.
Hı hı.
Hala biraz e, korunaklı yaklaşıyoruz ülke olarak. Öncelikle platformları lisanslayalım denildi ki insanlar e, mağdur olmasın.
Hı hı.
En azından hangi platformda ne yapabileceğini bilsin. Çünkü aksi takdirde çok fazla manipülasyon yapılabiliyor. Bilinmeyen bir şey olduğu için. Bu aşamadan sonra, yani lisanslama süreci bittikten sonraki aşama daha çok eğitime de dokunulacak bir nokta olacak. Çünkü artık lisanslanılmış bir platforma kimse bu iş dolandırıcılık, yani burada e, mağdur olursun, evini <laughs> arabanı alırlar e, gözüyle artık bakmayacak. Çünkü lisanslı platformlar ve bankalardan daha sorumlular bu arada. Yani yönetimiyle sorumlu platformlar.
Hı hı.
Bankaların da bu şu anda bizim platformlar olarak yaşadığımız süreci yaşaması da öyle yüz yıllar, elli yıllar değil yani yirmi yıl önce B D D K kuruldu ve bu regülasyonlar yapıldı. Daha sonra ekstra regülasyonlar eklendi. Bankacılık sektörüne bakın şu anda ve bundan bir yirmi yıla ihtiyaç duymayacaktır kripto sektörü. Çok daha inovatif ve çok genç nüfusun aslında yöneldiği bir sektör olduğu için gelişmesi çok daha hızlı olacaktır.
Evet.
Her zaman işin içinde bir zaman faktörü var. Yani biz iki bin yılında değiliz. iki bin yılının teknolojik imkanlarında değiliz. Çok daha ileri bir dönemdeyiz. O yüzden buradaki ürünler yirmi yıl öncekinden biraz farklı olacaktır tabii.
Peki kriptoda artık ne almalı kadar ne zaman durmalıyız da söz konusu.
Burada siz hep söylüyorsunuz doğru hamleyi doğru zamanda yapmamız gerekiyor diye. Gerçekten ne zaman durulmalı?
Yani orada portföyünüzü yönetirken tabii başladığınız, yani başlarken hedeflediğinizin üstüne çıkarken biraz temkinli olmak lazım.
Hı hı.
Yani niye bu, bunu yapıyorum, niye arttırıyorum, azaltmam mı lazım, riskim fazla mı, az mı? O artık biraz sizin portföyünüzü nasıl yönettiğinizle alakalı. Ama durmayı da bilmek lazım tabii. Yani ortada çok büyük bir belirsizlik varken de bir şey yapmak çok doğru değil. Zaten böyle durumlarda bizim hep bir destek ve direncimiz olur ya. Destekle dirençten sektiği noktalar artık güvenilir noktalar. Çünkü daha o noktayı tam kıramamışken, tam oralardayken onlar biraz riskli dönemler. Yani zaten şu anda mesela Bitcoin için söyleyecek olursak altmış bin dolar civarında çok dolanmıştı geçen yıl.
Hı hı.
Mesela orası çok büyük bir destek noktası. Ha, oraya iner inmez belli değil. Buradan çıkar yüz on binlere, zaten yüz on binden geri gelmişti.
Hı hı.
yüz on binden daha yukarılara çıkar. Buralar çok kestirilememekle beraber ne zaman ne olacağı, ama eski hep e, geçmişe bakarak insanlar neyin tehlikeli, neyin tehlikeli olmadığını anlayabilirler. Yani biraz e, grafik bakmaları, tarihlere bakmaları, artık her şey var.
Hı hı.
Google'a soruyorsun çıkıyor, ChatGPT'ye soruyorsun çıkıyor. Yani illa o grafik...
Hı hı. Yani öyle gelişigüzel açıkçası girilmemeli değil mi?
Gra, tabii tabii.
Tabii ki öncesinde bir araştırması yapılmalı, grafiklere bakılmalı, bakılmalı.
Kesinlikle grafikler bakılsın, tarihlere bakılsın. Buradaki desenler, yani paternler anlaşılsın. Halving'den sonra ne zaman ne yapıyor? En yüksek noktasına çıkınca ne zaman düşüyor? Bunların hepsi zaten geçmiş veriler var. Artık Bitcoin öyle belirsiz, ne yapacağı, ne ödüğü belirsiz bir yapıda değil. Yani oradaki desenler çok rahat bir şekilde çok analitik birisi olmasanız bile gözüküyor.
Evet.
Ve bununla ilgili o noktalarda çok risk almamalarını tavsiye edebiliriz.
Hı hı. E, şunu da merak ediyorum. Tabii, e, kripto varlıklar, e, şu an için baktığımız zaman bir miras olarak aslında adlandıramıyoruz. Ben de tam olarak şunu sormak istiyorum size.
Evet.
Kripto varlıklar ne zaman miras sistemine entegre olacak şekilde resmileşir?
Evet, güzel bir konu gerçekten, çünkü bu eşler arasında da ya da işte çocuklar arasında da artık aktarılabilen bir pozisyonda.
Hı hı.
Bununla ilgili yasalar çıkacak tabii ki. Bankacılık sektöründe nasıl olduysa kripto platformlarında da artık, yani size ait olan bir kripto varlık, siz Allah korusun başınıza bir şey gelirse kime nasıl devredilecek?
Hı hı.
Bunların sözleşmelerle yazılı bir şekilde artık karşılıkları olacak.
Hı hı.
Orada bir belirsizlik yaşanmayacak. Ama bankacılık sektörünü birebir takip ediyor diyebiliriz. En azından Türkiye için konuşuyorum.
E, mirası sordum. Şimdi de, e, şunu sormak istiyorum. Genelde güvenli yatırım aracı aslında altındır. Hani çoğu kişi altın yapmak istiyor. E, peki kripto paralarda ne zaman, e, altındaki o güvenli değeri görür? Yani bunun için daha zaman var mı yoksa yaklaştık mı?
Aslında orada Bitcoin'in altınla arasındaki tek fark Bitcoin'in biraz daha işte az önce söylediğimiz gibi e, hareket ettiği bandın biraz daha geniş olması. Yani e, oradaki yüzde kırk, yüzde ellilik hareketler e, bazı insanlara çok fazla gelebiliyor.
Hı hı.
Ama bu dediğim gibi yani bu aşağı yönü varsa yukarı yönü de var. Bunu her zaman öyle değerlendirmek lazım. Ya da çok uzun vadeli bakıyorsan zaten hep yukarı gidiyor. Orada hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Yani orada herhangi bir dalga yaşamıyorsun.
Hı hı.
Yani e, şeyde çok yüksekteyken aşağıya bakmazsan korkmazsın gibi bir durum söz konusu. Yani bakmazsan korkmazsın yani.
Evet.
Hani duruyor orada sonuçta senin bir vardı.
<laughs>
E, istersen bunları faize de koyabiliyorsun e, farklı farklı platformlarda. E, onun hacmini arttırabilirsin. Yani altını geçmesi için altının stabil bir hareketi var. Yani altında iki katını görebilirsen, üç katını görebilirsen çok şanslısın zaten yani. Hani uzun vadeli bir altın yatırımcısısın. Ama Bitcoin'in nereden nereye geldiği gözümüzün önünde yani bir dolardan yüz bin dolara geldi. Yani yüz bin kat böyle bir fırsatı size bu saatten sonra hiçbir varlık vermez.
Ama şunu da sormak istiyorum şimdi. Peki kripto yatırımcısı olmanın anlamı şu an için nasıl ve önümüzdeki beş yıl sonrasında da e, kripto yatırımcısı olmakla ilgili e, neler şekillenecek, neler değişecek?
Şu anda hisse senetleri çok gündemde. Sadece Bitcoin değil, Ethereum, Solana, X R P, bütün bu coinlerle ilgili E T F'ler yavaş yavaş gündeme gelecek.
Hı hı.
Bugün daha gelmeden haber çıktı. E T F, Ethereum'un opsiyonlu E T F'i onaylandı. Yani bu haberleri sık sık duyacağız. E T F çıkması, yani bir varlığın, kripto varlığın hisse senedi olarak satılması tabii ki onun fiyatını çok etkiliyor.
Hı.
Çünkü kurumsal bir oyuncu girip bir platformdan değil bir fondan hisse senedi olarak bir e, ürün alıyor. E zaten e, o fonda arka tarafta o varlığı tutması gerekiyor. O da onun fiyatını yukarıya doğru çekiyor.
Hı hı.
Biz bunları göreceğiz. Hisse senedi olarak satışları göreceğiz. Hisse senedi olarak satışları gördüğümüz için de yeni likidite girecek. Yeni likidite girdiği için de fiyatları yukarıya doğru çıkacak. Yani şu anda kripto sektörünün iki buçuk trilyon dolar, bir buçuk trilyon dolar Bitcoin'de neredeyse yüzde altmış gene dominant bir şekilde <laughs> dominansı güçlü. Hala rol vermiyor diğerlerine Bitcoin. Ama bu iki buçuk trilyonun altın gibi, yani altın neredeyse beş katı gibi total marketin bu noktalara ulaşması hiç de uzak değil. Birden olabilir. Yani birden para yağmaya başlayabilir. Buna Fed'in bir e, onayıyla beraber, bir e, para basmasıyla beraber çok rahat bir şekilde görebiliriz. Ya da X bankası diyebilir ki ben kendi stable coin'imi çıkardım. Stable coin'im üzerinden faiz veriyorum. Faiz oranları da Amerikan tahvillerinden daha güçlü. Amerika için hiçbir sorun yok. Çünkü stablecoin çıkaran firmalar arka tarafta Amerikan tahvilleri tutacak. Amerika gene dünyanın rezerv parasını dolar yapmak istiyor.
Hı hı.
Ama stablecoin'ler üzerinden yapmak istiyor. Çünkü her stablecoin çıktığında o firma arka tarafta Amerikan tahvili tutacak. Bu da gene Amerika'yı güçlü kılacak. Bu Trump'ın söylemleri gibi. O yüzden Önümüzdeki sezonda çok fazla likiditenin kripto sektörüne kaydığını göreceğiz.
Peki, e, Türkiye için az önce dediniz ki kriptoda bölgesel bir merkez konumunda aslında.
Evet.
Peki şunu da, e, arkasına eklemek istiyorum. E, Türkiye'nin, e, kripto dünyasındaki geleceği nasıl şekillenecek? E, bazı belli başlı hedefler var. O hedeflere ulaşılabilecek mi? Na-, neler öngörüyorsunuz?
Öncelikle regüle olması e, acil bir şekilde gerekiyor. E, bu e, F A T F'in e, son başlığımız, kripto başlığımızın da artık bir tiklenmesi ve e, onaylanması gerekiyor. Bunun için de regüle olması gerekiyor platformların.
Hı hı.
Bu zaten iki bin yirmi beş yılı içerisinde olacak. Bu olduktan sonra bankalar daha fazla devreye girmeye başlayacak ve banka platform beraber ürünler geliştirmeye başlayacaklar. Bu ürünler de son kullanıcı için e, üretilecek ve son kullanıcı artık daha rahat bir şekilde bu kripto hizmetine e, adapte olabilecek, fayda sağlayabilecek. Bu en kısa vadede Türkiye'nin gözlemleyeceği en büyük farklılık. Çünkü bugüne kadar, yani lisanssız olana kadar bu konulara biraz daha e, temkinli yaklaşılıyordu.
Hı.
Hatta e, bunu temkinli yaklaşılmasını yöneticiler de istiyordu açıkçası ki e, daha az mağduriyet olsun, yönetilmesi kolay olsun.
Hı hı.
Şu anda da e, bu yapılıyor ve ben bunu çok olumlu görüyorum açıkçası.
Hı hı.
Avrupa'nın MiCA kurallarını çıkarması gibi bizim de şu anda kendi kurallarımızı çıkarmamız. Bunun bankacılıkla zaten birbiriyle örtüşmesi. Zaten daha önce bunları yapmış olmamız ve bizim e, Türkiye'nin bankacılık sektörü de farklı ülkelerin bankacılık sektöründen çok daha iyi.
Hı.
Yani başka bir ülkede bankacı, bankaya gittiğinizde bizdeki hizmeti bulamıyorsunuz açıkçası. Biz o yüzden kriptoda da daha iyi olacağız. Yani ben buna eminim. Her konuda Türk halkı gerçekten çok başarılıyız. Sonuçları her zaman istediğimiz gibi olmuyor. Yani başarılı olmak, çalışkan olmak, bir işi iyi yapmak her zaman tabii her şeyin iyisinin sizin olacağınızı göstermiyor ama sonuç olarak biz bu kripto sektöründe de çok önemli bir noktadayız.
Hı hı. Evet.
Zaten bu yüzden seksen tane platform lisans almak istiyor Türkiye'de. Biz burada da çok ileri bir noktadayız.
Evet, başarı aslında gösterilmiş oluyor.
Evet.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Tabii sosyal medyada bilgi kirliliği de mevcut oluyor bazı durumlarda. E, yatırımcıları ne ölçüde etkiliyor sizce bu durum? Kripto yatırımcılarını.
Artık kripto yatırımcıları e, o ilk bahsettiğimiz kitle değil. Onlar e, artık daha e, çok sosyal medyadaki haberlere göre aksiyon almıyorlar. Onlar artık daha iyi okuyabiliyor e, sistemi. Bu e, özellikle bizim desen dediğimiz bu paternleri e, daha iyi okuyabiliyorlar ve oradaki e, herhangi bir haberle işlem yap, yapan çok az insan kaldı. Yani o biraz daha geçmişte olan bir konuydu. Meme coinler, işte yok N F T'ler, maymun suratları, onlar bunlar <laughs> bunlar biraz daha geçmişte kaldı. Yani öyle bir hype'ı bekleyen bir kitle şu anda yok. Bu da daha iyi aslında. Yani e, olmaması da gerekiyor ki e, insanlar mantıklı bir şekilde girsinler e, bu sektöre.
Tek arzumuz bu. Yani az mağduriyet olsun, olabildiğine e, kazanç olsun. Çünkü burada normalde birisinin kaybetmesi gerekiyor birisinin kazanması için ama burada kaybeden Türk halkı olmasın.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ederiz tekrar.
Sağ olun.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.